Bursa'nın lodosu çok meşhurdur. Kentin kirlenen havasını lodos pırıl pırıl yapar. Fakat geride acı dolu izler de bırakır. Bunu geçmişte büyük okul çatısı faciasıyla yaşadık. Teferrüç'te öğrenciler teneffüs yaparken, lodos nedeniyle uçan okul çatısı altında kalarak yaşamlarını yitirmişti. Lodos geçmişte karbonmonoksit zehirlenmeleriyle de çokça hemşerimizi aramızdan kopardı. Yapılarımıza büyük hasar verdi, ağaçlarımızı devirdi, araçlarımızı kullanılamaz duruma getirdi. Hafife alınacak, küçümsenecek bir yanı yok. Tedbirli olmakta fayda var. Gerçi, şehirde gaz kullanımı yaygınlaştığı için eskisi kadar kömür sobası zehirlenmelerine rastlanmıyor ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Doğalgaz pahalı olduğu için yeniden sobaya dönen aile sayısı da azımsanamaz. Kentimizde birkaç gündür gündür ektili olan lodos dün Hacivat Mahallesi N'deki bir evin çatısını Bursaray hattını üzerine uçurunca tren seferleri aksadı. Deniz otobüsleri zaten en ufak bir esintide iptal ediliyor. Bursa bu tehlikeyi fark edip yapılarını da ona göre dizayn etmeli. Özellikle, son dönem çok katlı yapılaşmalarda dış cephe kaplamalarının da lodoslu havalar için büyük tehlike oluşturabileceğini düşünüyoruz. Lodoslu günlerde tedbir almak için meteoroloji, valilik ve ilgili kurumlar uyarılarını yapıyor. Yurttaş olarak bizim de tedbirli olmamız gerekiyor. Zorunlu olmadıkça lodoslu havalarda, sırf gezip dolaşmak için dışarıya çıkmanın can ve mal güvenliğimizi riske atacağını göz önünde bulundurmalıyız. Bursa'nın lodosu başka hiçbir kentin lodosuna benzemez. Beyce Pazarı'nda mitinge davet etti. Bursa 21 Ocak. Birkaç kez ertelenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilimizdeki programına hazırlanıyor. Açılışlar, teşkilat toplantıları ve iş insanlarıyla buluşma için AK Parti'nin Bursa kurmayları sıkı bir çalışma yürütüyor. İlçelerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan için büyük bir hazırlık var. Dün sosyal medyada dikkatimizi çekti. AK Parti Orhaneli İlçe Başkanı Ramazan Turhan, ilçenin meşhur Beyce Pazarı'na çıkarak hemşerilerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü Gökdere Meydanı'ndaki mitinge davet etti. Teşkilat mensubu arkadaşlarıyla birlikte tek tek işyerlerini ve pazar tezgahlarını dolaşan Turhan, broşür verdiği hemşerilerini Bursa'daki mitingi izlemeye çağırdı. Sosyal medyada fark edince dün biz de Başkan Turhan ile konuştuk. Bizim seçimlerde %50+1'lik oya ihtiyacımız var, bu açıdan ilçemdeki herkesi liderimiz Cumhurbaşkanımızın Bursa'daki mitingine davet ettik. Davet ettiklerimiz arasında CHP ve İYİ Parti ilçe başkanlarıyla belediye başkan adayları da var, ayrım yapmaksızın herkesi çağırıyoruz dedi. Orhaneli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından daha evvel Bursa mitinglerinden birinde Doğancı Tüneli'nin yapım sözünü duymuştu. O projede sona yaklaşıldı. Şimdi bu kez belki de Erdoğan'dan Kapıkaya tünellerinin müjdesini alacaklar. Çünkü o tünellerin her şeyi hazır, sadece ödenek ve ihale bekliyor diyebiliyoruz. Bu açıdan ilçeden Bursa ya 2000 dolayında AK Parti mensubu ile dileyen vatandaşları Bursa'ya götürmeyi planlıyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mitingde Kapıkaya tünellerinin müjdesini verirse, Orhanelililer Gökdere'den ilçeye mutlu dönecekler. Abone arızasına ay sonuna süre vermiş. Bu aralar sık sık Türk Telekom'dan gelen yakınmaları köşemize taşıyoruz. Nasıl bir yönetim anlayışıdır ki, biz yazdıkça ilgili birimlerine açıklama yaptırıyorlar ama hemen hepsi çözümsüzlük üzerine kurgulu. Dün de Yıldırım ilçemize bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi'nden bir okurumuz aradı. Türk Telekom İnternet abonesi okurumuz, bir haftadır evlerinde internet olmadığını, arıza ihbarında bulundukları kurumdan aldıkları cevaba da şaşırdıklarını belirtiyor. İsmi bizde saklı okurumuza, Türk Telekom'dan arızaya bu ay sonunda müdahale edeceklerine dair bildirimde bulunulmuş. Ne büyük sorumsuzluk. Fatura bir gün gecikince yasal yaptırım uygula, faiz al, aboneliği kes, ama arıza ihbarı yapılınca günler, haftalar sonraya onarım sözü ver. Türkiye'de kimi kamu kurumlarının laçkalığını, nasıl olsa iş garantisi var rahatlığını biliyoruz ama Türk Telekom güya eski bir kamu kurumu ve şimdi özel sektör eliyle işletiliyor. Abonesine kök söktüren bu kuruma da bir müdahale şart görünüyor. Hazır kurulu altyapıyı işletmekten aciz yöneticilere bu ülkede hesap soracak bir merci yok mu?